Herkese merhabalar. Bugün Erdemli'nin Esenpınar köyündeyiz. Eski adıyla Güvere. Gezmeye geldik. Burası da Güvere'nin tarihi camisi. Çok eski bir cami. Gösterelim. Burada tarihi bir çeşmemiz var. Güvere'nin merkezindeyiz şu an. Güvere köyünün. Çok eski bir yerleşim burası. Caminin içinde kiviler de var. Kiviler de vermiş. Şöyle kivi ağaçlarını da göstereyim. Şöyle göstereyim bakın nasıl güzel olmuş. Caminin kivileri.
Ben geliyorum.
Şöyle göstereyim. Eski caminin.
Ben geliyorum. Geliyorum.
Eski camimiz. Şöyle eski tarihi çeşmemizi de gösterelim. Burası çok eskilere de dayanıyor. Buz gibi suyu var. Su güzel mi Göktuğ?
Evet.
Çok güzel değil mi? Buz gibi mi?
Bu su sudan istek.
Soğuk mu peki?
Evet.
Çok mu soğuk?
Evet.
Şöyle göstereyim. Bu eski tarihi bir yapı.
Hem de bu.
Suyun geldiği kanalı görüyorsunuz. Yanına da bakır tasını koymuşlar. Eski yörük tası. Şöyle göstereyim. Beğendin mi Göktuğ?
Evet. Hem de çok
Buraya gelen insanların en uğrak yeri burası. Şöyle göstereyim.
Bir iki, iki. Ama ben önce ayağımı yıkayayım.
Şöyle.
Dur, ayağımı gidelim ha.
Şöyle su yolunu görüyorsunuz.
Sen tasmayı alsaydın. He? Ben evli miyim?
Çocuklar oynamışlar. Su içmeye gelmişler. Mahallenin çocukları.
Ya ne yaptın?
Buraya geçen birçok kişinin uğrak yeri burası.
Ben mi?
Evet sen.
Şöyle gösterelim. Tarihi camimiz, bahçesindeki ağaçları var. Gerçekten görülesi, görülmesi gereken güzel bir yer.
Allah.
Gezdiğimize şöyle sizlere tarihi camiyi gezdireyim. Şöyle. Burası bahçesi, Güvere'nin camisi, tarihi cami. Şöyle görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Çok eski bir yapı burası. Şöyle burası da avlusu.
Gördüğünüz gibi çınar ağaçlarını görüyorsunuz. Çok büyük. Çok eski çınar ağaçları bunlar. Çok yaşlı. Şurada eski mezarlarımız var. Göstereyim, anıt mezar. Burası caminin girişi. Esenpınar Mahallesi Merkez Camii. Şöyle göstereyim. <clears throat> Gördüğünüz gibi kapı girişini görüyorsunuz. Eski orijinallerini korumuşlar. Hatta üstündeki yazıyı görüyorsunuz. Eski Arapça yazı. Çok eski bir yazı. Görüyorsunuz. Şöyle çekelim. Burası restore edilmiş. Şöyle. Oturma yeri. Dev çınar ağaçlarının altında. Çok serin, çok güzel esiyor. Burada şadırvan.
Gel gel. Baba gel. Bir şey daha çekeceğiz.
Abdest alınan yer yani.
Yıkama yeri.
Evet.
Açıyorum, kapanıyor.
Hmm.
Açıyorum, kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum.
Şöyle gösterelim. Burası çok eski. Güvere'nin sembol yerlerinden birisi burası. Güvere'ye gelip de buraya uğramadan gidilmez. Gör, Güvere'de görülmesi gereken yerlerden birisi. Çok eski bir yer. Eski bir camimiz, tarihi eser yani. Yapılış tarihi hemen ismin önünde yazıyor. bin yedi yüz kırk yılında yapılmış. Esenpınar Mahallesi Merkez Camii'nin hemen altında yapılış yılı yazıyor. bin yedi yüz kırk yılında yapılmış. Görüyorsunuz. Çok tarihi güzel bir cami. Buradan da çıkış kapısı var diğer. Şöyle gösterelim. Gerçekten muazzam bir yer. Tam dinlenmek için, serin, serinlemek isteyenler gelip burada oturuyorlar sıcakta. Biliyorsunuz Mersin, Erdemli çok sıcak bir yer. Şu an bile hava derecesi kırk civarıdır yani. Şu saatlerde kırk derece civarıdır. Ama burası püfür püfür esiyor. Çok güzel bir yer. Esenpınar Camii'ye uğramadan buradan geçmeyin.